Bildiğin takım başına iki yüz T L veriyorum, evet.
Bana gelsin. Ajax.
Tamam, iki yüz üstünde yazıyordu ama.
Bana ne? Bayern Münih.
Bayern Münih, München diye okumadı. Demek ki Bayern Münih biliyormuş. dört yüz oldu.
Biliyorum, o kadar da değil.
Bunu hayatta bilmenin imkanı yok.
WhatsApp.
Ukrayna WhatsApp inanılmaz bir sallamasyon geldi.
Öyle yazıyor.
Shakhtar.
Ne alaka, o zaman niye öyle yazıyor?
Türkçe mi yazıyor orada?
E ile başlayan bir şey. Hiç, hiç bilgim yok.
Ne geliyor?
Manchester City.
İngiltere'nin mavi tarafı geldi.
dört yüz oldum.
altı yüz değil miydi?
Niye iki yüz? iki yüz çok az. Celtic.
Ama hepsini biliyorsun, üstünde yazıyor, iki yüz çok az diyorsun.
Az. Liverpool.
Abi sıkıntı yaşadık.
<laughs> Chelsea.
Oo, günlük yövmiye gitti.
<laughs> Daha var. Manchester City. Bir daha say.
Bunu saydık tamam falan. Ha. Hadi hadi üstünde yazmıyor bir hadi.
Yazmıyorum hiç.
Portekiz takımı hadi. F C.
S C P.
F C P dedi.
Ne, doğru mu?
Sallıyor ama nasıl sallama belli değil, Porto'ydu.
Niye dalga geçiyorsun aşkım? Bana gelsin.
Biraz dalga olacak.
Paris.
Tam okumadığı sürece kabul etmeyeceğim.
Paris Saint Germain.
Yine kabul etmiyorum. Paris Saint Germain olacaktı. Kabul etmiyorum. Takımı sallamasını söyledi.
Hiç bilmiyorum. <laughs> Çok salladım. Bu arada ben takımı biliyorum normalde ama onun hiç aklıma gelmedi ama.
Sadece okudu. Ama bunu bilmezsem bütün parayı sileceğim.
Hayır, öyle bir şey yok.
İspanya kulübü en ünlüsü.
Az önce de çıkmadı mı bu?
Real Madrid'in karşısındaki en ünlüsü şehri de var, İspanya şehri. Başkenti değil. Sallıyorum az kalsın. Hayatım İspanya şehri ne var yavrum?
Bilmiyorum.
İspanya şehri nasıl bilmiyorsun?
Bilmiyorum aşkım, İspanya'ya götürmedin daha önce. Götürseydim bilirim.
Biliyorsun ama gidelim dediğim yer işte çok güzelmiş dedim.
Barcelona.
Evet.
E ama F C P yazıyor.
F C Barcelona.
Bu ne saçma takım adları ya.
Ya ne takım adları ya?
Direkt bir...
Bunu bilirsen bu en sonunda sayacağım üstüne kendim bin T L daha vereceğim.
Dur. Şimdi bildiğin bir şey mi sence? Bilinen bir şey mi?
Duymuşsundur. Bilinen bir şey. İtalya takımı.
M ile mi başlıyor? I ile mi başlıyor?
Hayır. Yani. I, I.
İ ile başlıyor yani.
Bilemeyeceğim. Tek atma şansım var.
İyi.
İtalya takımı.
Hiç bilmiyorum. Evet.
Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Milan.
Milan değil. Milan'ın tam karşısındaki.
İşte, e, bilmiyorum aşkım.
Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Milan'la oynuyoruz. Ama bu Milan değil. Tabii ki de Inter'de.
Inter Milan.
Oyun burada bitti ama yine beni doğradı. Güzel doğradı.
Ben bunu kazandım zannediyorum.